Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, ne yapıyoruz? T Y T'nin çok az bir konusu kaldı tekrar edeceğimiz. İkinci dereceden denklemler e, konusunu tekrar edeceğiz bugün sizinle. Ama videoya geçmeden önce sizden ricam, minicik bir ricam. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın ki çok daha fazla öğrenciye ulaşabilelim. E, videoyu hemen konu tekrar bittikten sonra kapatmayın. E, çıkmış soruların çözümünü yapacağım. Hadi şimdi bir tekrar, minicik bir tekrarla başlayalım. Şimdi arkadaşlar, ikinci dereceden denklem deyince, ikinci derece denklem bunlar ne demek? Denklem dediğim şey eşitliğin olması demek. E, eşittir sıfır şeklinde verilecek. İkinci dereceden bir bilinmeyenli denklemden kastım nedir? İkinci dereceden demek bilinmeyenin en yüksek kuvvetinin iki olabilmesi demek. Bir bilinmeyenli ne demek? Bir bilinmeyenli yalnızca x bilinmeyenin olması demek. Yani aslında ben ikinci dereceden denklemler derken, bir bilinmeyenli denklemler derken ax kare artı bx artı c eşittir sıfır şeklinde yazdığım denklemleri ifade ediyorum. Peki e, bu e, tabii ki a, b, c'ler reel sayılar olacak. Peki arkadaşlar, bu e, denklemde x gördüğüm yere, tabii a, b, c'leri sana sayı olarak soruda verecek. Peki x değerlerini yerine yazdığımda e, bu denklemi sağlayan x değerlerine ben ne diyorum? Bu denklemin kökleri diyorum. Peki arkadaşım, buradaki denklemin köklerini bulmayla alakalı birkaç şey var, anekdot var. Çarpanları ayırma konusunun bir tekrarını yapmıştık. Çarpanlarını ayrılıyorsa çarpanlarını ayırabilirsin. Ama ayrılmadığı durumlarda ne yapabilirim? Burada şu devreye girecek. Diskriminant dediğim bir ifade var. E, bu diskriminant dediğim şey dediğim şey e, şu demek. Burada verilen e, harflerden A, B, C'lerden ilerleyeceğim ve e, A, B, C'ler yerinde soruda hangi sayı yazıyorsa onu kullanacaksınız. Diskriminant dediğim ifade şuna eşittir. B kare eksi dört A C. B kare eşittir, e, B kare eksi dört A C ifadesi eğer sıfırdan büyükse bu şu demektir arkadaşım. E, buradaki verilen denklemin e, farklı iki gerçel kökü var demektir. Büyük sıfır olduğunda farklı iki gerçel kök var. Eğer diskriminant eşittir sıfır olursa birbirinin aynısı e, iki gerçel kökü var. Yani e, tek kök gibi olacak. Bir şeyin karesi şeklinde yazılacak yani. Birbirinin aynısı iki gerçel kök. Eğer diskriminant küçüktür sıfır olursa, diskriminant küçük sıfır olursa da unutma e, burada reel sayılarda kök yok diyeceğiz. R'de kök yoktur. Burada işte karmaşık sayı devreye girecek. E, hiç kaçır, e, ayrılma o da gelecek. Şimdi arkadaşlar e, peki e, kök bulmayla alakalı bir şeyler var. Kök bulma dediğim şey nedir? Eğer e, çarpanlarına ayrılmıyorsa tabii ki. Çarpanlarına ayırıyorsa çarpanlarına ayırıyorum. Ayrılmıyorsa şunu yapıyorum. Diskriminantı buldum. Sıfırdan büyük olduğunu da görüyorum. Sıfırdan büyük olduğunu görüyorsam burada şu devreye girecek. x bir köküm eksi b artı kök diskriminant bölü iki a şeklinde yazılacak. Buna dikkat ediyorum. Bir diğer köküm de şu ortadaki artı işaretinin eksili yazılmış hali olacak. Şu şekilde yazılabilecek. Bunları senin kolayca yapabileceğin işlemler şeklinde, e, işlemler dizisi şeklinde veriyorlar sorularda, unutma. Gayet kolay olacak bu. Bununla alakalı e, diskriminant eşittir sıfır olduğunda çarpanlarına ayrılıyor. Hatta bir e, sayı, bir e, cebirsel ifade, bir özdeşliğin karesi. E, mesela x eksi ikinin karesi gibi bir şey ifade oluyor. Bunu söylüyor. E, bunun ifadesi. E, kök katsayıyla alakalı bir e, şey var. Bilmem gereken ım, özellikler var. Arkadaşlar unutma. E, kökler toplamı ve kökler çarpımı üzerinden ilerler. İkinci dereceden denklemler. E, kökler toplamı dediğim şey şuradaki denkleme sadık kalarak yazıyorum. E, eksi b bölü a şeklinde yazılacaktır. Aman diyeyim, aman diyeyim. E, tepe noktası, paraboldeki tepe noktasıyla karıştırma, bunu eksi b bölü a'dır. Kökler çarpımı dediğim şey de c bölü a şeklinde yazılacaktır. Peki bir şey daha var, kullanıyor muyuz? Çok fazla kullanmıyoruz ama yine de verelim. E, köklerin farkı hangisinin büyük olduğunu bilmediğim için mutlak değer veriyorum. Kök diskriminant bölü mutlak değer a şeklinde yazılacaktır. Buna dikkat ediyorum. E, peki Başka bir şey vermem gerekiyor mu? Şu önemli bir bilgi olarak hadi bir verelim. Ee, böyle bir ifadenin simetrik iki reel kökü varsa kökler toplamı sıfırdır. Kökler çarpımı da sıfırdan küçük olacaktır. Bunu unutmuyoruz. Ee, bunun haricinde eğer e, denklemin köklerinden bir tanesi, denklemin köklerinden bir tanesi atıyorum. Harf vereceğim ama sayı olarak verilebilir. M eksi kök n ise e, diğer kökü, unutma diğer kökü m artı kök n şeklinde yalnızca aradaki işaretin değişmiş haliyle verilecektir. Unutmuyorum. Peki e, kökleri, kökler toplamı ve kökler çarpımı verilen veya kökleri verilen e, bir denklemi nasıl yazabilirim? Buna bakarsam kökler toplamına t eşittir x bir artı x iki, kökler çarpımına da x bir çarpı x iki diyeceğim. Burada şunu unutma, e, x bir ve x iki kökleri olmak zorunda bu şeyin, yazacağım denklemin. Bunlar veriliyorsa denklemi şu şekilde yazabilirim. Yazabilirim. X kare eksi tx artı ç eşittir sıfır şeklinde yazabiliyorum. Bununla alakalı da sorular çıkar. Bakarsın, e, unutma. Bununla alakalı yalnızca buranın sonrasında T Y T ve A Y T'de sorular çıktı. Karmaşık sayılarına minik bir e, tekrarını yapıp hemen o sorulara geçeceğim. Karmaşık sayı dediğim şey de yeni bir e, şey, sayı sistemi tanımlamış oluyoruz aslında. Biz neyi bilmiyoruz? Biz kökün içerisinde negatif bir sayı olmasını bilmiyoruz. Neden? Diskriminant e, küçük sıfır dediğimde şurada bir eksilik oluyor ya. O yüzden R'de kök yok diyoruz. İşte burada biz karmaşık sayıları devreye sokmak durumundayız ki şurada bir e, çözüm bulabilelim. Yoksa burada bir belirsizlik kalıyor. Bu yüzden biz diyoruz ki karmaşık sayı diye bir şey tanımlayalım. Bu karmaşık sayı dediğim şey de e, şu sanal sayı birimi dediğim ifadeden türüyor. Nedir bu sanal sayı dediğim ifade? Kök eksi bire, yani aslında kökün içerisindeki eksi işaretine i demekten geliyor. İ kare dediğim şey eksi bir oluyor. İ küp dediğim şey eksi i ve i üzeri dört dediğim şey bir şeklinde yazılıyor. Bunları bildikten sonra e, eğer sana sorularda, yani çıkar mı bilmiyorum ama çıkmaz diye düşünüyorum. E, eğer sana i'nin bilmem kaçıncı kuvvetinin işaretleriyle alakalı bir işlem sorarsa dörde böl, kalanını bul. O kalan e, hangisine tekabül ediyorsa e, benim sonucum orada o olacaktır. Buna dikkat ediyorum. E, peki arkadaşım, bunun haricinde e, karmaşık sayıları biz nasıl tanımlıyoruz? Karmaşık sayıları şu şekilde tanımlayabiliyoruz. E, z eşittir diyoruz. A artı B i'ler şeklinde tanımlıyoruz. Hatta kümesini de yazayım. Z eşittir A artı B i'lerden oluşuyor öyle ki. A, B elemanıdır reel sayılar kümesi şeklinde yazılabilir. Bunun haricinde karmaşık sayıların eşitliğine bakarsan aynı bütün e, matematiksel e, konularda e, biz eşitliği tanımladık ya, fonksiyonlarda, polinomlarda, e, bütün hepsinde kartezyen çarpım sıralı ikililerde eşitliklerin hepsini tanımladık ya. Burada eşitlik aynıdır. Terim terim eşitleme yaparız. Mesela Z bir ile Z iki eşitse Z birin elemanları da A bir artı B, A, A bir artı B bir i, A iki artı B iki i şeklinde oluyorsa terim terime i'lilerle i'liler e, yanında i olmayanlarla i olmayanlar eşitlenir birbirine. Buradaki A bir dediğim ifadeye ben reel kısım diyorum ve R Z olarak gösteriyorum. E, tabii şunun için baz alırsam Z bir olacaktır. Şuradaki B bir, B bir i dediğim şey de imajiner Z iki, Z bir'dir. İmajiner Z bir nedir? B bir'dir. Burada. İ'sini almıyorum. İmajiner R Z bir nedir? A bir'dir. Yani burada şunu söylüyorum arkadaşlar. E, bana yanında i olmayan kısım, yanında i olmayan kısım reel kısmı, yanında i olan kısım imajiner. Yani sanal kısmı verecektir. Bunu unutmuyorsun. E, bunun haricinde bilmen gereken eşlenikle alakalı bir şey var. Nasıl ki biz paydada kök bırakamıyorsak paydada i'li bir şey de bırakamıyoruz. Bu konuda ne yapıyoruz? Eşleniğiyle çarpmak durumunda kalıyoruz. Peki eşleniğiyle çarpmam demek ne demek? Atıyorum Z eşittir A artı B ise eşleniğiyle çarparak, yani üstünde çizgi olan bir ifade bunun eşleniğini ifade eder. Eşleniğiyle çarparak A eksi B i şeklinde E, çarpım durumunda yazıyorum ve e, paydayı i'den kurtarıyorum. Bu nasıl oluyor? E, aslında dikkat edersen iki kare farkı oluşacak. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. B kare, şurada da i kare oluştu. İ karenin de eksi bir olduğunu biliyorum. Eksi eksiden artıya döndü. Aslında a kare artı b kare olmuş oldu. Bu yüzden eşleniğiyle kendisini çarptığında paydada oluşacak ifade a kare artı b kare olmuş olacaktır. Ee, bunun haricinde bilmem gereken bir şey var mı? Yoktur. Hemen sorulara geçiyorum. Hiçbir yere ayrılma. Evet arkadaşlar, bu ekranda görmüş olduğumuz soru iki bin yirmi iki A Y T sorusu. Çıkmış sorusu, hemen bir bakalım. Ne diyor? A ve B gerçel sayılar olmak üzere denklemleri verilmiş. Birinci dereceden denkleminin kökler toplamının ikinci dereceden denklemin bir köküdür diyor. Birinci denklemin kökler toplamı dediğim şey eksi b bölü a'dan. E, nedir? Ax kare artı bx artı c şeklinde yazılıyordu. Eşittir sıfırdı. Burada bunun sağlayanı nedir? Birinci denklem için. Yazarsam altı, alt alta gelecek şekilde. Eksi b bölü a dediğim ifade yani kökler toplamı iki bölü birden iki yapacaktır. Öyleyse bunun kökler toplamı yani iki, ikinci, ikinci denklemin bir kökü oluyormuş. İkinci denklemin bir kök, köküymüş. Öyleyse ikinci denklemin diğer kökü de k olsun. Kökler toplamı nedir? Buradan birdir. İkinci denklemin kökler toplamına bakarsam e, x'in katsayısı eksi bir, eksi b dediğim şey de birdir. bir bölü a yani x karenin katsayısı ne olacaktır? bir olacaktır. Bu yüzden kökler toplamını bir aldım. Öyleyse k ne olmalı? K dediğim ifade eksi bir olmalı. Burada bir sıkıntı yoktur. Ee, öyleyse bir, de, bir kökü iki ise diğer kökü eksi bir ise bunun kökler çarpımı yani ikinci denklemin kökler çarpımı eksi iki olacaktır. Ve ikinci denklemin b olan kısmı bana eksi iki olarak buldurma, bulunmuş olacaktır benim için. Devam edersem ikinci denklemin kökler çarpımının ise yani eksi ikinin ise birinci denklemin bir kökü olduğu biliniyormuş. Birinci denklemin bir kökü olduğu biliniyorsa neyin? Eksi ikinin. Ee, şunun için bakarsam kökler toplamım eksi iki artı bunun da bir kökü m olsun atıyorum. Kökler toplamı dediğim şey eksi b bölü a'dan iki idi. Şunu şu tarafa alırsam m dediğim ifade dört olarak diğer köküm. Yani ikinci köküm burası için dört olacaktır. Peki kökler çarpımı nedir? Bir köküm eksi iki ise diğer köküm dört ise eksi sekiz olacaktır benim e, kökler çarpımım. Peki kökler çarpımı dediğim ifadede a bölü birden bana neyi ifade eder? A'yı ifade eder. Ve e, soruda ne soruyor bana? A ile B'nin toplamını soruyor. A ile B'nin toplamı da eksi sekiz artı eksi ikiden eksi on yapacaktır. Yani cevabım Denizli olacaktır. Hemen diğer soruyla geliyorum. Hiçbir yere. Şimdi arkadaşlar bu ekrandaki soruda iki bin yirmi A Y T sorusu. Altlarında tarihlerini koyar mıyım bilmiyorum ama hatırlatayım ben yine de. A ve B gerçel sayılar olmak üzere diyor. Denklemin köklerini vermiş ve denklemle alakalı birkaç bir şey vermiş. A artı B'yi soruyor bana. Arkadaşlar kökleri A ve B ise A artı B dediğim ifade bana kökler toplamını verir. Ve ben denklemden kökler toplamını yazmak istersem eksi B bölü A'ydı. X'in önündeki katsayının e, eksili hali bölü e, x karenin önündeki katsayıydı. Yani aslında şuydu. beş B bölü iki A idi. Bu kökler toplamı. Bir de kökler çarpımı vardı. Kökler çarpımı dediğim ifade de C bölü A'ydı. C'si sekiz B yani sabit sekiz B. X karenin katsayısı da iki A. Bunları yazdıktan sonra şuradaki B'ler birbirini götürecektir. İçler dışlar çarpımı yaparsam iki A kare sekize eşittir. A kare dediğim şey dörde eşittir. Ve bana soruda şunu söylüyor. A ve B pozitif gerçel sayılar diyor. Öyleyse A dediğim ifade iki olma durumunu kesinleştirir. A eksi iki olamaz. A'yı iki alırsam şurada iki yazdığımda bir bilinmeyenli denklem elde edeceğim. Öyleyse ikiyi burada yerleştiriyorum. iki artı B eşittir beş B bölü iki çarpı ikiden dört yazdım. E buradan sana zahmet şuradan bir içler dışlar çarpımı yapıver. dört ile ikiyi çarptım sekizdir. dört ile B'yi çarptım dört B, beş B'yi de yazdım. dört tane B'ye kaç B eklersem beş B olur? bir tane B eklersem. Öyleyse burası bana B'yi ifade edecektir. Bana A'sının B'sinin toplamını soruyor. A artı B dediğim ifadede iki artı sekizden on olacaktır. Yani cevabım Ceyhan olur. Hemen diğer soruyla geliyorum. Hiç... Şimdi arkadaşlar buradaki soruda da ne yapıyorum? Denkleminin diskriminantı, ekranda görüyorsunuz soruyu. iki bin yirmi bir A Y T sorusu bu arada. Denkleminin diskriminantı aynı zamanda bu denklemin bir kökü olduğuna göre diyor. Şurada bir denklemi ben e, temiz bir şekilde yazarsam şuradan.
Ne diyor? Diskriminantı. Diskriminantını hemen bulalım. B kare eksi dört A C'ydi. B'si eksi iki. Öyleyse eksi ikinin karesinden dört gelir. Eksi dört çarpı A çarpı C. A'sı bir, C'si de C olarak verilmiş. Bu ifade yani dört eksi dört C ifadesi aynı zamanda e, bu denklemin bir köküymüş. Öyleyse x bir diyeyim ben buna. x bir ve x ikinin toplamı. İki tane kökünün toplamı. Nedir? E, x bir vermişti. x bir dediğim şey dört eksi dört c'ydi. E, bir köküyle diğer kökünü topladım. Kökler toplamına eşit olmayacak mıdır? Olacaktır. Kökler toplamını e, denklemden yazamaz mıyım? Eksi b bölü a şeklinde. Pekala yazabilirim. B'si burası, eksi b dediğim ifade iki olacaktır. A'sı da bölü birdir. Buradan ben şuradaki bir görme gitsin. Şunu şöyle atarsam x iki yerine e, c'li bir tek bilinmeyenli bir ifade yazabilirim. E, iki eksi dörtten eksi iki gelecektir. Eksi dört c de dört c olarak gider. dört c eksi iki olarak yazabilirim. Ben bir kökümü dört eksi dört c şeklinde buldum. Diğer kökümü dört c eksi iki şeklinde buldum. Bana diyor ki e, c gerçel sayılarını alabileceği değerleri çarpımı. Ben buradan iki tane kökü biliyorsam kökler çarpımını yazarak c'ye eşitleyebilirim. Neden c'ye eşitleyebilirim? Çünkü kökler çarpımı c bölü birden c olarak bulunacaktır. O zaman bunların çarpımı c'ye eşittir. Buradan unutma, teker teker bütün terimleri çarpıyoruz. on altı c eksi sekiz eksi on altı c kare artı sekiz c eşittir c. Buradan c karenin eksi olmasını sevmeyiz. Diğer tarafa attık. on altı c kare. Buradan yirmi dört c vardı. Eksi yirmi dört c eksi yirmi üç c kalır bununla beraber. Burada da artı sekiz oldu, eşittir sıfır. Bana diyor ki c'nin alabileceği değerler çarpımı. Burada ikinci dereceden bir denklem olduğuna göre ve denklemin kökleri c'lerden oluştuğuna göre kökler çarpımı nedir? C bölü a şeklinde, yani sekiz bölü on altı şeklinde bir bölü iki olarak bulunacaktır. Cevabım Denizli olur. Hemen diğer soruya geliyorum. Hiçbir yere ayrılma. Arkadaşlar ekranda görmüş olduğunuz bu soruda iki bin yirmi iki A Y T sorusu. Burada e, birazcık karmaşaya düşmemek için dikkatli hareket etmek durumundayız. E, baş katsayısı bir olan ikinci dereceden bir P X polinomu verilmiş diyor. Öyleyse ben P X polinomumu bir tanımlayayım. Ne diyor? Birinci dere-, e, bir baş katsayısı bir olan ikinci dereceden polinom diyor. Öyleyse K X artı M diyeceğim ben buna. Karıştırmamak için dikkatli hareket ediyoruz. Bana diyor ki P X eksi A, yani şu polinomdan A çıkardığında, hadi çıkaralım. X kare artı K X artı M eksi A. Bu ifadenin yalnızca bir kökü varmış. Yalnızca bir kökünün olması ne demekti? Dikkat, birbirinin aynısı iki kök demek ve aynı zamanda bir tane kökünün olması demek değil midir? Evet öyledir. Öyleyse bunun diskriminantı eşittir sıfır diyeceğim ben buna. Öyleyse e, diskriminant eşittir. Neydi? B kare. Eksi dört çarpı A çarpı C şeklinde yazılıp eşittir sıfır dendi. Burada bir sıkıntı yoktur diye umuyorum. Sonrasında bana dedi ki e, ikinci bir kısımda, diğer kısımda P X'ten e, A ve dört çıkarırsan ne olur dedi. X kare artı K X artı M'den A çıkardım, bir de dört çıkardım. Bu ifadenin de eksi B ve B olmak üzere e, iki tane kökü varmış. Öyleyse eksi B ve B kökleri ise kökler toplamında eksi B artı B'den sıfır olur. Yani eksi K bölü bir sıfır olacaksa K dediğim ifade sıfır olmak durumundadır. Buradan bunu bulduktan sonra şuradaki ifadede K yerine sıfır yazarsam M eksi A'nın sıfır olması gerektiğini, yani M'nin A'ya eşit olması gerektiğini göreceğim. Devam edersem, aynı şeye bakarsam bana ne diyor?
Ee, aynı, aynı zamanda e, kökler çarpımı, şuradan kökler çarpımına bakarsam eksi b ile b'nin çarpımı eksi b kare yapar. Kökler çarpımı da c bölü a'ydı. Yani m eksi a eksi dört bölü bir'di. Kökler çarpımı dediğim şey buysa ve ben m'yi a'yı birbirine eşit olarak bulduysam şuraya m yazarsam m'ler birbirine götürür. B eksi b kare dediğim ifade eksi dörde eşit olur. Eksi b kare eksi dörde eşitse b kare dediğim şey dörde eşittir. Ve bana e, soruda herhangi bir şey söylüyor mu? Evet, a ve b'nin pozitif olduğunu söylüyor. Öyleyse b benim için iki olduğunu kesinleştirdi. Devam ettim. P B'nin de dokuz olduğunu biliyormuşum. Yani P ikinin iki olarak buldum. dokuz olduğunu biliyormuşum. Hadi bir şuradaki e, x gördüğüm yere iki yazayım. P iki eşittir dört. Artı k dediğim ifadeyi sıfır buldum, o yüzden yazmıyorum. M eşittir dokuzmuş. M buradan beş olmak durumundadır. dört ile beşi toplarsam dokuz olur çünkü. Ben ne istiyorum? Ben diyorum ki e, neyi bulayım? A ile B'nin toplamını bulayım. M'nin beş olduğunu biliyorsam A da pekala beştir. B de ikidir. beş artı ikiden yedi olarak bulurum. Bunu da dikkatli bir şekilde hareket edersen yanlış yapacağın hiçbir şey yok. Hemen bir tane daha soru çözeceğim. Sonrasında bırakacağım. Ee, hemen hiçbir son olarak bu ekranda görmüş olduğun soruda iki bin on dokuz M S Ü'de çıkmış bir soru. Problem tarzında bir soru olduğu için çözmeyi tercih ettim. Ee, bakalım bir grup öğrenci dağ yürüyüşü yapmak için e, buluştukları gruptaki her bir kişinin gruptaki kişi sayısı kadar su şişesi getirdiği gözleniyormuş. Gruptaki kişi sayısını bilmediğim için bilmediğim şey x dediğim için x diyorum. Kişi sayısı x, her kişinin getirdiği şişe sayısı da x. O zaman x çarpı x kadar totalde şişem vardır. E, diyor ki bana getirilen su şişesi sayısı çok fazla olduğu için bu öğrencilerden ikisi yanlarına üçer şişe alıyor. Yani iki çarpı üç şişe e, tüm şişeden giden kısımda. Diğerleri ikişer şişe su alıyorlar. İkişer şişe gidiyor. Kaç kişiden? İki kişi üç tane aldı. Geri kalan x kişiden iki kişi çıkmış oldu. X eksi iki kişi kaldı. Yani bu kadar e, ne oldu? E, şişe x kareden şunlar çıkarıldığında e, bıraktıkları şişe sayısı olmuş olacak. Bıraktıkları şişe sayısının da otuz üç olduğunu biliyorum. Buradaki denklemi çözdüğümde ben sorunun cevabını bulmuş olacağım. Şu kısmın x kare olduğunu biliyorum. Eksi altı. Bunu dağıtarak yazarsam eksi iki x artı dört eşittir otuz üçtür. Bunu bu tarafa alırsam x kare eksi iki x. Şurası eksi iki yapar. Burada eksi otuz üç var. Eksi otuz beş eşittir sıfır olacaktır. Çarpanlarını ayırabilirim. Eksi otuz beşi ne ile neyin çarpımı olarak yazayım ki toplamları eksi iki yapsın. Eksi yedi ile artı beş olacaktır. X eksi yediye x artı beş olarak yazdım. X dediğim ifade e, şu ya bu çarpan ya bu çarpan sıfır olacak. X eksi yediyi sıfıra eşitlersem x yedi olur. X artı beşi sıfıra eşitlersem x'in eksi beş olur. Bana soruda diyor ki x nedir? E, toplam öğrenci sayısı kaçtır? Arkadaşım burada şuna dikkat ediyorsun. Kişi sayısı eksi olamaz. Burası gitti. Öyleyse benim cevabım yedi olup Bolu'ya götürecektir beni. E, bu kadar. Sorularım bu kadardı. Ee, gördüğünüz gibi ikinci dereceden denklemler soruları çok basit geliyor. Lütfen ama lütfen korkma. Sorulardan kaçma. Birazcık mantık e, yürütmeye dikkat et. E, yapamayacağın hiçbir şey yok. Ben sana inanıyorum. Başarı seninle olsun. E, sormak istediğin soru olursa yorumlara sabitleyeceğim. Instagram hesabımdan da gönderebilirsin. Instagram hesabıma gönderebilirsin sorularını, e, resimlerini, video e, çözümlerini yaparak öğrenciden gelen sorular e, şeklinde adı altında short videolar olarak yayınlıyorum. Artık konuşamıyorum, o kadar çok ders anlattım ki. E, bu şekilde bir dahaki videoda görüşmek üzere. E, hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar. Hoşçakalın.